Hastamız Görkem Ateş altı yaşında. Kendisi bize dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu ve göz kayması ile alakalı şikayetlerle geldi. Aysun Hanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olunuz. Gözündeki problem kaçıncı seanstan sonra fark etti? Neyi fark ettiniz?
E, Dördüncü seanstan sonra Görkem'in göz kayması düzeldi. Artık kaymıyor.
Evet. Dördüncü seanstan sonra göz kayması düzeldi.
Öğretmen de gözlük tahsis etti.
Öğret. Evet. Peki okumayla alakalı dikkatinizi çeken gelişme ne zaman oldu? Neydi o gelişme?
E, on üçüncü seanstan sonra Görkem okumaya başladı. Artık yavaş yavaş okuyor.
Evet.
Öğretmenin dediğini yazıyor.
Evet. Bugün e, on ikinci seans, bugün on üçüncü seans değil mi? Bildiğim kadarıyla.
Evet.
Evet. on ikinci, on üçüncü seansla birlikte e, okuma yazmadaki e, sıkıntılarımız azaldı. Şu an okuyor. Hocasının söyledikleri şeyleri yazıyor. Bize gelmeden önce var mıydı bunlar?
Hayır, yoktu.
Evet, aldığımız gelişmeler bu yönde. Öncelikle bizim bu terapileri yaparkenki en büyük güvencemiz aileler. Aileler bu tarz çocukların kendi ehliyetleri olmadığı için aileleri götürüp getirecek, sabırlı olacaklar. Ayrıca dışarıda diğer tedavileri ve eğitimlerini yapan diğer hocalar olsun ve özel eğitimciler olsun, onların da desteği, kendi aramızdaki iletişim çok önemli. Aldığımız sonuç bu.